Evet arkadaşlar, bu videomuzda Minecraft'taki Steve'in maskesini yapacağız. Iron Man yapımına biraz ara verip şu anda Minecraft'taki Steve yapıyorum. Bakalım nasıl olacak. Bu şekilde yüz kısımlarının PDF'sini aldım. Şimdi bunları bir kartona yapıştırmam lazım. Şu şekilde şöyle biraz kalın, aynı kitap kapağına benzer bir karton var arkadaşlar. Bunları kullanırsanız daha iyi olur. Eğilip bükülmez bunlar kolay kolay. Bükülse bile yani sağlamdır. Karton gibi yırtılmaz. Islansa bile o kadar çok şey zarar görmüyorlar. Ondan dolayı bunlar daha kullanışlı benim için. Şimdi bunları yapıştıralım. Hemen yapıştırıyoruz. Evet arkadaşlar, bunların hepsini yapıştırdım ve geldi. Bunları özellikle bu şekilde ince karton, bunlara da biraz daha kalınını yapıştırdım. Çünkü burası yüz kısmı, burası da kafa kısmı. Buradan ince olması benim için faydalı. Şimdi bunları yapıştıracağız. Tabii ki de bandımızla. O zaman başlayalım. Öncelikle kafanın arka tarafından başlıyoruz yapıştırmaya. Şu yan kafasının yan kısmı ve arka kısmını şuradan birleştireceğiz. Evet. Buraya bir bağlantı atalım. Bu arada bandı ne kadar iyi kırıştırmadan yapıştırırsanız yaptığınız şeyin görünümü o kadar güzel olur. Benimki biraz kırıştı. Şöyle bir görüntü oluşacak. Böyle bayağı iyi. Tam burada sıkıntı yok. Şimdi şu yan tarafı da yapıştıralım. Hemen bant keselim. Böyle koli bandı kullanıyorum. Koli bandı misli kullanırsanız daha faydalı olabilir. Çünkü diğer bantlardan biraz daha güçlü. Biraz kötü oldu. Önce şuraya. Şuraya denkleştirelim.
Yapıştılar buralar. Şimdi bakalım katlayan burayı da. Çok güzel oluyor. Bu şekilde çok güzel bir kafa görünümü oluşacak. Aynı bunu küp gibi açacağız şimdi. Yüzünü şuraya. Ondan sonra kafasının şu kısmını şuraya yapıştırdıktan sonra hepsini katlayıp bir araya getireceğiz. Hadi o zaman biraz hızlanalım. Yapıştırma işlemlerini bitirdik. Gördüğünüz gibi her yerini sıkıca bantladım. Sapsağlam oldu. Şimdi içine birkaç düzenleme yapmam gerekecek. Çünkü kafama tam oturması lazım. Onun için hemen malzemeleri getireyim. Şimdi bunu şu şekilde bu yumuşak şeyler içine yapıştırdım. Kafama oturması için. Yoksa kayabilir veya çıkabilir. Şu şekilde şunları da şuralara veya şu arka tarafa doğru yapıştırmalıyım. Hadi o zaman yapıştıralım. Evet arkadaşlar, bunları da yapıştırdım ve de gözlerini de deldim. Çok harika oldu. Şu şekilde kutu biçiminde görünüyor. Evet, şimdi bunu takacağım. Bakalım nasıl duracak. Şimdi hemen gidelim takmaya.
Merhaba arkadaşlar. Bu Minecraft maskem hazır, çok güzel oldu. Siz de bu tür videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız kanala abone olup videoya like atmayı unutmayın. 100 like'a şu Alex gelecek Minecraft'taki. Abone olduysanız arkadaşlar bir dahaki videolarımda görüşmek üzere, hoşça kalın.